O zaman ışıkları karartmayalım. Ben senin elini tutayım.
Ben de tam oyuna ikinci arıyordum. <laughs> Sen geldin ya.
Bilgisayar oyunu mu? Ben oynayayım mı? <laughs>
Yok, erkek erkeğe oynamak lazım. Futbol çünkü. Sen hiç bulaşma kadın başına. Şimdi tırnağın mırnağın kırılır, Allah muhafaza.
Aa, tamam, sen nasıl istersen. Aa, ben yerimi bilirim.
Yerini. Ha, o zaman ben geliyorum şimdi ben.
Ay, yerim onu ben ya. Resmen tırnağımın ucuna zarar gelmesin istiyor. Keltoş, keltoş, keltoş.